Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerin karşısına kolyoz yani yaprak güzeli ile geldim. Bugün videomda yaprak güzelinin bakımı, çoğaltımı ve neyi sever bununla ilgili anlatım yapmaya geldim. Videoma başlamadan önce sizlerden bir ricam var. Videolarımın daha çok etkileşim alıp ve daha çok kişilere ulaşabilmesi için videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Zaten biliyorsunuz ki abone olmak ücretsiz. Buradaki amacım kanalımı büyütmek ve daha çok kişiye ulaşabilmek. Şimdiden destekleriniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videoya başlayacak olursak karşınızda yaprak güzeli kolyoslarım var. Bu bitkiler hemen hemen her toprak türünde yetişebilen, yaprakların çeşitliliği sayesinde dikkatleri üzerine çeken rengarenk görünümüyle bahçemize renk katacak ve salonlarımızda, ofislerimizde bakmaya doyamayacağımız güzelliklerle bizim gerçekten dikkatimizi çeken türlerden. Yapraklarının rengi ve deseninin dekoratif olması, bakımının kolaylığı hem iç hem de dış mekanda yetişebiliyor olması da yaprak güzelin tercihini gerçekten arttırıyor. Yaprak güzeli bakımında dikkat edilmesi gereken en önemli nokta ortamın ısısıdır. Soğuktan hiç hoşlanmayan bu bitki sıcak bir ortamı ve nemli ortamları çok sever. Şimdi bu bitkimizde hepsi yaprak güzeli tür olarak farklı olabilirler ama kimisinin yaprak boyutlarından farklı. Desenleri zaten hepsinden birbirinden farklı. Şurada siyah görünümlüler ve yeşil görünümlüler. Bunların hepsinin yapraklarının rengi neden değişir? Bunların yaprakları güneş ışığı yaprakların rengi açısından çok önemli. Aydınlık ve gölgede kalma durumuna göre yaprakların rengi oldukça değişiklik gösteriyor. Güneş ışığını çokça seven bir bitki olmasına rağmen direkt güneş ışığından maalesef hoşnut olmuyorlar. Şuradaki bitkimden görecek olursanız eğer, benim bu bitkim daha önceki videolarımda daha küçük boyuttaydı. İlk yine sizinle beraber dikmiştik. Saksını değiştirmiştik. O zaman rengini hatırlarsanız bir önceki videomda daha böyle koyu renginde, bordo, koyu koyu rengindeydi. Tabii o zaman güneş ışığını çok orantılı ve güzel oluyordu. Ama daha sonra malum yaz aylarının bu yakıcı ışığı direkt geldikten sonra yapraklarında yanmalar ve kötüye gidiş başladı. Bu yüzden ben de tabii içeriye daha böyle gölge alanı almak zorunda kaldım. Direkt evim çok fazla güneş aldığı için bu bitkimde de maalesef biraz etkisi kötü oldu. Bu yüzden de güneşi ve günü çok fazla göremediği için yapraklarının yeşilliği direkt zaten burada dikkatinizi çekiyordur. Yani bu bitkinin güneş ışığını ve gün ışığını orantılı olarak önemi burada Bariz belli gerçekten de. Bu bitkimizi eğer bahçede bakacaksanız orta güneş alan yerler tercih edilmelidir. Evde bakılacağı durumlarda ise cam kenarlarında gerçekten mutlu oluyorlar. Özellikle kış ayında cam güzellerimi ben hemen camın kenarına hepsini sıralıyorum. Oradaki güneş çok fazla yakıcı olmadığı için rengini o kadar güzel gösteriyor ki en uygun zamanlardan birisi diyebilirim. Özellikle sonbahar ve kışın direkt bu yakıcı güneş olmadığı zaman hemen pencere önüne koyabilirsiniz. Gölge alanlarda da tabii ki yetişebilen bir bitki türü ama şunu da biraz önce de gördüğünüz gibi yaprakları yeşile dönüyor ve yeşil olarak kalıyor. Bulunduğu ortamda sıcaklık 15-20 derecenin altına düşmemeli. Bu yüzden eğer bahçede bakıyorsanız da sonbaharda içeriye almanızı tavsiye ederim. Çünkü çok fazla böyle soğuklarda, donlarda maalesef yaşayabilecek bir bitki türü değil. Bu bitkimiz nemi çok sevdiğini söylemiştim ilk başta. Özellikle yaz aylarında yapraklarını çok sıcak zamanlarda püskürtme yapabilirsiniz. Bu püskürtme sayesinde hem nem ihtiyacını karşılamış olursunuz hem de yaprakların daha canlı ve güzel görünümlü, daha güzel görünmesini sağlamış olursunuz. Yalnızca yapraklarının nemli tutmak yeterli olmayacak. Kök neminin de sağlanabilmesi için sulamaya özen göstermek gerekiyor. Toprağın nemli olmasına dikkat etmeliyiz. Yaz aylarında özellikle aydınlık bir ortamda bulunuyorsa yaprak güzellerimizin sulaması günlük olarak yapılabilir. Tabii ki bulunduğu konum, şehir, bunda çok çok önemli. Her zaman olduğu gibi bütün bitkilerimize hani bir periyodik sıralama değil de hani 3 günde bir suluyorum, 5 günde bir suluyorum gibi bir periyodik sıralama değil de çünkü ay ay fark edecektir. Şöyle parmağımızın iki buğumuna kadar toprak kontrolünü yaparak sulamasını yapabiliriz. Kış aylarında da sulama işlemi yine seyrelterek ve kontrollü sulamayla yapabiliriz. Sulamada tabii ki dikkat etmemiz gereken bir husus toprağının çok ıslak olmamasıdır. Islak topraklar yaprak güzellerinin direkt kök çürümesine sebep olacaktır. Çok ıslak kalmamasına dikkat etmeliyiz. Bitkimiz hangi toprak türlerini sever? Yaprak güzeli çok sert ve ağır olmadıkça hemen hemen her toprakta rahatça yaşamını sürdürebilecek bir bitki. Sert ve ağır topraklar köklerin havasız kalmasına ve köklerin hareket etmesine maalesef ki engel olacaktır. Yine bitkimizi dikecek olduğumuz saksımız da çok çok önemli. Onun boyutuna uygun olabilecek bir saksı tercih etmeliyiz. Hem köklerinin rahat gelişebilmesi için hem de bitkimizin daha sağlıklı büyüyebilmesi için ona uygun bir saksı seçmeliyiz. Ne çok küçük ne de çok büyük saksılar tercih etmememiz gerekiyor. Saksımızda yine alttaki drenaj deliklerinin mutlaka olması gerekiyor. Yani biz bunu saksımıza aldıktan sonra normalde bir veya iki tane drenaj deliği oluyor.
Ama biz bunu mutlaka bence 3-4 tane ekstra biz kendimiz delmeyiz. Ben mutlaka aldığım saksıları ekstradan drenaj deliklerini arttırıyorum. Siz de mutlaka bunu yapın. Bir de alt kısmında bu verdiğimiz suyu kolay, fazla suyu kolay atabilmesi için de alt kısmında pomza taşı, ya ben biraz daha elimde işte çakıl taşıdır, pomza taşıdır. Ne varsa artık onlardan kullanıyorum. Dip kısmında bu bahsettiklerimden ekleyebilirsiniz. Yaprak güzelimiz budamayı gerçekten seven bir bitki. Şurada her budamada şuradaki gövdeyi görebilirsiniz. Ne kadar artık odunsulaşmış, kalınlaşmış. Bu budaya budaya bu hale geldi. Budaya budaya bu hale geldi. Ben bir kısmını çoğaltmak için budadım. Kimisini de işte yanlışlıkla papağanım düşürdü saksıyı. Orada birkaç tane dal kırıldı. Böyle bunlardan çoğaltmak için ala ala artık gövdemin o gövdesi o kısmı gövdesi kalınlaştı, iyice odunsulaştı. Bir de bu çiçeklerimizde en önemlisi un bitine çok fazla maruz kalması. Maalesef ki un bitine kalonşalar gibi çok fazla maruz kalabiliyor. Bağışıklığı bu konuda çok çok düşük. Un biti de en sevdiği bitkilerden bir tanesi bu ikisi. Yani hem kalonşa hem de yaprak güzeli maalesef ki bu bitkilerde bir dadandı mı artık kurtulması biraz çok zor oluyor. Mutlaka ilaçlama veya evinizde bulunan birkaç kürle onları sürekli yapmak gerekiyor. İlaçlamada birkaç sefer yaptığınızda direkt kurtulursunuz. Bu yaprak güzellerimizi isminde olduğu gibi şu yaprakların desenliğinden dolayı bakıyoruz. Hepsinin yaprak deseni, şurada gördüğünüz gibi hepsinin yaprak deseni çok çok farklı. Yaprak güzelliğinden dolayı evimizde gerçekten bir renk katıyor. Bunun için aslında bakıyoruz. Bir de tabii ki bunlar da çiçek veriyorlar. Ama bu yaprak güzellerimizin çiçek verdiği durumda direkt o çiçeğini kopartmak gerekiyor. Şunda ben bir dönem hem çiçeğini görebilmek için kopartmadım. Yani hiç çiçeğini görmemiştim. Tabii internette falan gördüm ama hiç böyle hani çiçeğimde bir açmış olarak görmemiştim. Biraz üzerinde tuttum ama tuttuktan sonra biraz şöyle büyüdükten sonra mor küçük küçük çiçekleri açıyor. O biraz büyüdükten sonra onu bekledim. Acaba tohum alsam mı diye. Hani tohumdan çoğaltmayı da çok istiyordum. Ama direkt çiçeğimde böyle bir bozuşmalar, yapraklarındaki büzüşmeler ve dallarını aşağıya doğru sarkıtmaya başladı. Yani bütün gücünü aslında bu çiçeğini yaşatmak ve açmak için uğraştığı için direkt çiçeğim artık ölüm sürecine girmeye başlamıştı. Şurada bakın iki kök var benim. Sonra dipten bir yavru daha geldi. 3 kök oldu. Bunları daha sonra vermiş oldu zaten. Buradan bir kök daha vardı. Maalesef ki o birazcık böyle artık ölüm sürecine girdi ve ben budadıktan sonra artık daha sonra toparladı. Şu kısımda, şu bölümde vermiş olduğu bir çiçek dalıydı.
Ve o çiçeği kesmediğiniz sürece çiçeğiniz artık biraz daha böyle kötü gidişata başladığı için ya bitkinizi tercih edeceksiniz ya da o çiçeği göreceksiniz. O yüzden çiçeğini gördüğünüzde hemen mutlaka şuralardan küçük böyle tomurcuk halinde verdiğinde hemen onu oradan kesip almanız gerekiyor. Çiçeğinizin daha uzun ömürlü yaşayabilmesi için. Bunları ben her gördüğümde mutlaka ara ara kontrol ediyorum ve bakın şuralarda hep kesmişim, elimle almışım. Şuralarda normalde tomurcuklanmaya başlamıştı. Bir de şurada var. Şunu da göstereyim. Şunda da bakın. Bunda da aynı şekilde tomurcuklanma başlamıştı şu tepesinde. Oraya da koparttım. Bir de şunda da gördüm yine biraz önce fark ettim. Bunda da bakın şu kısmında yeni bir tomurcuk daha geliyor şurada. Şu yan tarafını almışım. Büyümesin oradan diye. Buradan bir tomurcuk daha vermiş. Bu biraz daha böyle büyüyüp şöyle büyüdüğünde artık rengi belli oluyor zaten. Böyle mor rengine dönüyor çiçeği. Toparlayacak olursanız yaprak güzelinizin böyle daha büyük, serpilmiş ve daha görsel olarak güzel olmasını istiyorsanız çiçeklenme döneminde hemen çiçeğini oradan alabilirsiniz. Şimdi evlerimizde hep farklı farklı yaprak güzelleri var. Yani internette görüyorum kimisinin daha farklı renk tonu, rengi, yapraklarının deseni, küçüklüğü, büyüklüğü. Bir de bunların çok küçük olanları var. Böyle minik minik yapraklı olanları, renkli. Onlardan da çok istiyorum. Mesela şunlara bir bakın. Şuradan şunu göstereyim size. Şurada. Ben bunları böyle fide halinde aldım pazardan. Şöyle küçük küçük fideler halinde satılıyordu. Şu boylarda diktim. Şimdi tabii ki yaz döneminde birazcık yani büyüme gösteriyor ama bir sonbahar bir ilkbahar gibi yine olmuyor. Güneş çok fazla maruz kalmadıkları için. Şuradaki yine bunda da böyle çiçek vermişti. Bu çiçeğini aldıktan sonra şurada yeni filizleri vermeye başladı. Bu filizleri yoktu öncesinde. Bunun da evet gün ışığı alıyorlar şu anda. Gün ışığını görüyor. Sadece bu gün ışığını görmüyor şuradaki çiçeğim. Bunlar gün ışığını görüyor. Perde arkasından hafif öğleden sonra gelen güneşi görüyorlar. Ama yakıcı olduğu için yine çok da fazla yaprak desenlerinde bir farklılık yok. Bir sonbahar ayında çok da güzel renklenip desenleri ortaya çıkacak. Bir de şurada bir farklı olanı. Bunun da bu birçoğunuzun evinde vardır mutlaka. Şöyle daha koyu ve kadifemsi bir renkte. Bunun da şöyle yaprakları bakın tek renk olarak gözüküyor şu anda. Şöyle yaprakları daha büyük ve kadifemsi. Bu da çok güzel. Görünce çok hoşuma gitmişti. Yine aynısının şurada sadece kenarları böyle yeşilimsi, kenarları şöyle yeşil yaprakların kenarları. Bu da Yine aynı boylarda aldım. Bunların 3, bunların 4'ünü yine aynı boylarda aldım ben. Sadece şu ekstradan şuradan bir filiz ve şuralardan da ayrı ayrı filizler verdi. Bunları da ne yapabilirsiniz? Biraz büyüdükten sonra buradan ayırma işlemi yapabilirsiniz. Ayırma işlemi demişken bir de bunlarda tohumla çoğaltma var ama hiç tavsiye etmeyeceğim bir şey. Çünkü o tohumdan çoğaltayım derken çiçeğinizi kaybetmiş oluyorsunuz. Ya da çelikleme yöntemi. Şuradan yani tepe çeliğini bile alabilirsiniz. Ya da şuradan sürgününü alıp şuradan bir dalını aldığınızda suya koyarak da köklendirebilirsiniz. Direkt toprağa da ekebilirsiniz. Böyle de köklendirme yapabilirsiniz. Ama yaz ayında direkt hani yaz ayında çoğaltmak değil de biraz da havalar serinlediğinde çoğaltmanız çok daha iyi olacaktır. Hem çeliğinizi kaybetmemek adına daha garanti olmuş olur. Yani şu çiçeğimden ben 3-4 tane birden çoğaltıp dağıttım, verdim yani isteyenlere. Bunu da yine çoğaltmayı bekliyorum ama yine sonbahar ayında çoğaltmasını yapacağım. Çoğaltmadan bahsettiğim toprak, sulama ve gün ışığı. Sanırım değinmediğim bir şey kalmadı. Yine sizin de bu kolyoz ve yaprak güzeli hakkında soracağınız bir şey varsa yine yorumlar kısmına sorabilirsiniz. Yine aynı isimde Instagram adresim var. Oradan da sorularınızı sorabilirsiniz. Benim söyleyebileceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.